Borçluyum, kaybettiğim şeyler hala beynim. Aa, Ezel, Ezel. İlk karakter Polonyaca'daki. Hadi bakalım. O müziken hayatımın hep gece. Aa, Daryl. 13 tane elmas verdi ama. 6. Efsanevi. Gizemli ve destansı. Üçünden biri çıkacak şu anda. Lanet olsun pislik. Sen pisliksin be adamım. 6 yazdı orada, gördüm. Sağ altta 6 yazıyor be adamım. Oluyor, az kaldı, az kaldı. Like. Like verin. Ya like verin, vallahi yırtarım. Bak like verin. Like atın yoksa yırtarım. Tamam şaka lan, atmayın lan. Atmayın lan, tamam. Like de atmayın, paylaşmayın da, açıyorum ya, şaka yaptım. Like ve paylaşım benim için bir önemi yok ama ben sadece siz bir silkelenin kendinize gelin diye şey böyle fake attım, anladınız mı abi? Ölü gibisiniz bugün. Chat bile akmıyor yani. Ne oldu size ya? Basıyorum. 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 Ne gelecek lan? Ne gelecek? Ne gelecek he? Ne gelecek oğlum? Spike çıkacak diyor. Ah. Seymen Mansur, Ali Efe Kılıçer yayını paylaşmışlar. Allah'ım! İşte bu canlı yayında. İşte bu. Video. Of Crow'um ya Rabbim sana. Seni ben var ya yerim, yerim.
Öyle geliyor abi bana. Ha, bilmiyorum. Harbi mi diyorsun lan? Harbi mi diyorsun lan? Abi gençler böyle video yapanlar falan var. Efsane çıkınca tepki koyun bunu. Lan Rosa ararken Leon çıkardı. Abi dur özel bir şey yapayım da videolara. <laughs> Çok teşekkür ederim lan sana. Kalan bonusumuz bir hayırlı uğurlu olsun Leon'umuz abi. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun Leon'umuz. Gerçekten çok güzel. Böyle Ender'le göre yaptım. Yeni Leon'umuzu da almış olduk. Açıl. Aa! 3 yazdı. Abi önce yıldız gücü hiper ayı. İstediğim zaten buydu. İstediğim zaten hiper ayıydı. 2 tane daha. Oo, bir çıktı. Önce bir çıktı. Abi. Önce bir çıktı. Şimdi ne çıkacak? Senlik çıktı.
Abi! Abi şu an sabah sabah çok mutluyum. Tek kutudan 3 tane yazı çıktı. Oğlum oha! Ya sen de çıktı abi. Çok mutluyum şu an 5 elmas. Tek karakter. Abi şu sandığa bak. Devam edelim. Bir kere
Vermişti. Bu bölüm çok alamadık ya. Ve gençler son 2. Haydi Supercell be. Sonuncudan bile verebilirsin. Hadi oğlum. Ay karakter çıkarttık. Mavi kutudan Leon çıkarttık. Mavi kutudan Leon çıkarttık. Bu şans ne bendeki? Bu yıl bendeki bu şans ne? Bu yıl bendeki bu şans ne? Bu yıl bendeki bu şans ne? <laughs> Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay. Arkadaşlar bu yıl bendeki bu şans ne? Messi'ler çıkarttık. 5 tane Totti çıkarttık. Her bölüm karakter çıkarıyorduk. Ve bu bölüm mavi kutudan Leon'u çıkarttık ya. Bedava mavi kutudan Leon'u çıkarttık.
Ne geldi? Rosa da geldi. Enderler de yavaş yavaş geliyor. Üçüncü Ender. Rico geldi. Aha Penny de geldi. Bir kutudan iki süper ender. İki tane süper ender birden çıkarttık aynı kutudan arkadaşlar. Süper enderler bitti. Bir tane ender kaldı. Ondan çıkacak. Ender çıkacak. Evet, ender çıktı. Şimdi abi güç puanları bitti mi? Piper çıktı. Evet. Evet, Piper. Ne oldu Piper'la beraber? 8 mi oldu? 9 mu oldu? Kaç oldu bilmiyorum. Sayamadım. Bitti bitti. Bitti, daha çıkmayacak ya. Arada fark ettiyseniz hep aynı karakterlere veriyor güç puanlarını. Leon! Oh! Leon'u aldık abi sonunda ya. Yemin ederim çıkmayacak zannediyordum sonunda.
7-10 verirken Leon için artı 25 verdi az önce. Bu da beni yani bayağı sevindirdi. Ah! Ah! Ah!
Crow çıktı, efsanevi savaşçı çıktı. Beleş sandıktan hem de. Ay inanamıyorum. Gerçekten biriktirdiğime değdi şu anda. Şaka mı bu? Crow mu çıktı gerçekten? Oğlum şaka mı bu? Efsanevi çıktı lan dandik sandıktan. 2'de gidiyor ve Piper artı 50 puanıyla birlikte Burstem'de artı 1 gelmiş. Bastım bakalım. Allah be! Allah be! Vallahi benim oldu. Illuminati miyim lan ben? Lan ben neyim? Oğlum ben neyim? Ben neyim? Aa, oğlum böyle bir şey olabilir mi lan? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şans olabilir mi? Böyle bir şey gerçekten olabilir mi? Var olabilir mi? Efsanevi dedim, efsanevi geldi, 550 taştık. Böyle bir şey olamaz ya. 3 etkinlik bileti, 200 jeton katlayıcı ve 8 de elma. Hakkım değil mi?
Ni san kaisu.
Allah! Vallahi buldum. Yine buldum. Oha! <laughs> Abi ben hile filanım ya gerçekten. Hileyim abi. <laughs> Oğlum hiç beklemediğim bir anda yine lak diye yapıştırdım. Bu nedir ya? Daha 14 tane vardı. O kadar şeyi boşuna mı biriktirdik lan? Vallahi dükkandaki teklif gitti mi? Hiç yere gitmiyor. Bu kült, kekor ve buradan sonra... Aa! Vallahi sonuncu da buldum aynı. Oğlum. Yok sevinmeyeceğim. Artık çok standart. Ya Destan Söğüt'ün efsane şarkı. Hepsini buluyorum. <laughs> Sene 1993 ben doğmuşum o dönem her şey beleşe gelmiş yani. Ailem açısından da hani. Anne sütüyle bir falan beslenmişim. Böyle bir şey işte. Hayata şanslı gelmek böyle bir şey. Ya gerçekten şaka gibi ama.
O zaman dükkandan hemen bir tane kutu açıyoruz. Hop, pa, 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 pa.
Turn down for what?
Ne? Ne? Oha! Oha! Sen mi geldin? Çıkmayan tek karakter sen mi? Oha! Şaka yapıyorsun ya.
Ya yıldız gücü ya aksesuar ya da karakter. Hocam lütfen, lütfen bir Crow. Hadi. Bum. İşte bu.
Ümidi the Babo Man, the best in the world oğlum. Boom boom boom. Efsanevimizi iki yapıyoruz. İki yapıyoruz. İki yapıyoruz. Efsanevimizi iki yapıyoruz. Yapıyoruz. Burayı yavaş yavaş bitiriyoruz. 10 tane kaldı. Bir karakter de şuradan çıkartsaydık be. Evet gençler, sıradaki gelsin bro. Aa, karakter çıkarttık. Bedava kutudan karakter çıkarıyoruz. Düt dürüt düt. Düt dürüt düt. Piper geliyor. Piper geliyor. Bedava kutu geri döndü. Bedava kutucu geri döndü. Arkadaşlar, bedava mavi kutudan Piper çıkarttı.
Bildiğin vermiyor yani. Markette kural var. Bu gerçek mi lan?